Merhaba sevgili balıklar. Bugün 2 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Tüm dikkatinizi evinize yöneltebilirsiniz. Ev içerisinde yapacağınız çalışmalar olabilir. Bazı işlerinizi evinizde tamamlamak isteyebilirsiniz veya evinizde eksikler varsa onlarla bugün rahatlıkla ilgilenebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 2 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Ay gün boyu İkizler Burcu'nda ve boşlukta ilerleyecek. Değişken, kararsız ve huzursuz enerjiler söz konusu olabilir. Enerjimizi belli bir noktaya yöneltmekte zorlanabiliriz. Konsantre olmamız zor olabilir. Günlük rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olacaktır. Bugün iletişim artabilir ancak gereksiz konuşmalar ve dedikodular da bizi meşgul edebilir. Bu nedenle temkinli olmalıyız. Bunun yanı sıra okumak, seyahat etmek, gezmek ve yakın çevremizle ilgilenerek günü geçirmek çok daha doğru olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.